Yeni yıla bir gün kala Manisa otogarı bu yıl boş kaldı. Her yıl tıklım tıklım dolan otogarda bu yıl yerler esti.
Şu anda yoğunluk da, e, yoğunluk yok yani garajda herhangi bir yoğunluk yok. Çünkü artık eskisi yılbaşı gibi değil. Bu süreçte zor bir süreçteyiz. Hem vatandaşlarımızın hem gerekse bizlerin e, çok zor bir sürece girdiğimiz için, ekonomik sürece girdikleri için şu anda herhangi bir yılbaşı bir hazırlığı yok. Daha önceki yılbaşlarının tabii bir gün iki gün önceden bir tatil hazırlıkları yapardık. Ama bu sene o hazırlığı göremiyoruz. Yani ilave araçlar çıkarırdık yılbaşından bir gün önce. Şu anda ilave araç çıkarmak yerine maalesef daha mevcut olan seferler iptal oluyor. Sefer sayıları azalıyor. Tabii ki sektör için zor bir süreç içerisindeyiz. Malum Türkiye'de şu anda gerçekten de hem işverenler açısından hem işçiler açısından çalışan arkadaşlarımız açısından zor bir yıl içerisindeyiz. Ee, ekonomik zorluklar, işte yapılan e, zamların vatandaşları zor durumda bırakmasından dolayı e, şu anda herkes belirli bir bütçeyle belirli bir geçinimi sağlamak zorunda yani. Zor bir süreçten geçiyoruz. İnşallah iki bin yirmi üç yılı e, hepimiz için hayırlı olur. Hepimiz için ekonomik özgürlüğün olduğu, işlerimizin bereketli olduğu bir yıl olur. Bilet fiyatlarında şu anda bir vatandaşlarda bir algı oluştu. Bilet fiyatları pahalı, yok şöyledir, yok böyledir bir algı oluştu ama yani geldiklerinde, bilet almaya geldiklerinde öyle bir algı, şey, fiyat şeyi yok. Üst seviyede bir fiyat yok yani. Hem e, dedim ya, var olan seferler iptal oluyor. E, şu anda mevcut düşünüyorum. Bir örnek vereyim. Bir doğu iline gidiyorsun üç yüz lira beş yüz lira yani. Kilometre, kilometrelerce yol gidiyorsun ve araçların yaktığı mazotlar, araç maliyetleri, şoför maliyetleri odur budur ama gerçekten bilet fiyatları pahalı değil yani. Konya iki yüz lira ile üç yüz lira arası firma firma değişiyor fiyatları. Ee, İstanbul fiyatları da iki yüz elli ile üç yüz arasında yani. Bu daha önceki fiyatlara baktığımızda, daha önceki fiyatlara baktığımızda şu andaki fiyatlar gerçekten de ekonomik yani. Bilet fiyatlarında hiçbir şekilde zam yok. Şu sektörden, karayolları sektöründen, otobüs, otobüs sektöründen milyonlarca insan ekmek yiyor, milyonlarca. Hem sigorta bazında olsun, hem vergi, lastik paraları, onlar bunlar, bu sektörden milyonlarca insan ekmek yiyor. Ama gerçekten sektör zor bir süreçte, e, zor zaman geçiriyoruz. Yani Allah yardımcımız olsun diyoruz. Yani hep umutla yaşıyoruz. Bir yıl sonraki yılımıza umutla bakıyoruz. İnşallah iki bin yirmi üç yılı bizim umutlarımızın yeşerdiği bir yıl olur diye düşünüyorum yani. Şimdiye kadar hiç böyle bir dönem geçirmedik. Yani hiçbir dönem geçirmedik. Çünkü dediğim gibi bir gecede işte yapılan ilaveler vardı. Yılbaşı öncesi çok ilave araçlar yapardık. Öğrenciler gelir giderdi. Bakın şu anda öğrenciler Manisa'ya geleli, Celal Bayar Üniversitesi'ne gelen öğrenciler üç yıl, üç ay oldu, pardon üç yıl diyorum, üç ay oldu. Daha hala öğrenciler ailesinin yanına gidemiyor yani.
Yani öğrenciler ailesinin yanına gidemiyor. İşte bir asker olacak, bir asker sevgi. Bugün belki garajda belki biraz kıpırtı gibi görüyorsunuz ama bu şu anda bugün Manisa'da bir yemin merasimi var. Onunla oraya gelen ailelerin bir kıpırtısı var yani. Onun haricinde e, garajlarda gerçekten zor bir süreç yaşıyoruz. Yani araçlardaki sefer sayılarının eksilmesi, e, e, tabii maliyetlerin yükselmesi ister istemez bazı şeyleri düşündürüyor yani. Maliyetlerin yükselmesinden dolayı bazen e, işte ne diyorsun çalışma şeyinde, saatlerinde, ne bileyim çalışma personelinde bir daralma noktasına gitme gibi durumlar oluşabiliyor. Tabii geçen yıla göre yüzde elli düştü yani. Tabii yarı yarıya düştü yani geçen yıla. Bak geçen yıl dediğim gibi, yani geçen yılda demeyelim, yani pandemi öncesi diyelim yani. Pandemiden sonra zaten bazı şeyler değişti. Pandemi öncesi diyelim. Yani geçen yıl olarak bir orantı yapmayalım. Pandemiden önce tabii ki ilave seferler yapılıyordu, ilave araçlar yapılıyordu. Yani az önce de söylediğim gibi bir yılbaşı geldiğinde, bir yılbaşı geldiğinde yılbaşından bir gün önce ilave araçlar yapıyordun. Şu anda ilave araç değil, mevcut saatlerimizi, mevcut seferlerimizi şu anda koruyamıyoruz yani.